Dünya savaş tarihinin sonuçları itibariyle en önemli cephe ve zaferlerinden birisi olan Çanakkale Zaferi'nin 110. Yıl dönümü vesilesiyle Karadeniz Teknik Üniversitesi Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü tarafından düzenlenen Şanlı Direniş Son Kale Çanakkale başlıklı panelimize hepiniz hoş geldiniz.
Çanakkale Deniz Muharebeleri önce Boğaz'da başlayan, daha sonra karada devam eden ve zamanın en ileri teknolojik silahlarına karşı cereyan etmiş bir savaştır. Karşılıklı birbirlerine çok yakın siperlerde boğaz boğaza ve hatta göğüs göğüse geçen bu muharebeler dünya harp tarihinde benzerine az rastlanabilen baş döndürücü ve Türkler içinde var olmak ya da yok olmak gibi büyük bir amansız mücadeleler zinciri olmuştur.
Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bulup geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Milli şairimizin tarihte başka bir eşinin olmadığı cümleleriyle ifade etmiş olduğu bu zaferin 110. yıl dönümünde bu zaferde hayatını kaybeden bütün şehitlerimize rahmet dileyerek programı açmak istiyorum.
Türk boğazları dünyada bir kapalı denizi, Karadeniz gibi büyük bir denizi açık denizlere, Akdeniz, Ege'ye ve Akdeniz'e bağlayan en önemli boğazlardan birisi. Aynı zamanda Rusya gibi, Çarlık Rusyası, sonra Sovyetler Birliği, günümüzde Rusya Federasyonu gibi büyük bir devleti, batıya ve doğuya doğru yayılan büyük bir coğrafyayı açık denizlere bağladığı için hem stratejik hem siyasi hem de ekonomik olarak oldukça önemli boğazlar. Dolayısıyla uluslararası hukukta hakkında uluslararası antlaşma yapılan, uluslararası yapılageliş hukuku oluşan iki boğaz var. Öncelikli olarak Türk Boğazları 1841 Londra Sözleşmesi ve Skagerrak Boğazı yukarıda Baltık Denizi'ndeki boğazlar.
Çanakkale niçin açıldı? Sayın Hocam da ifade etti. Bunlar genelde bildiğimiz mevzular. Bu cepheden hızla Geçilirse Osmanlı Devleti'nin teslim alınması söz konusu olacak. Çünkü Boğazlar Osmanlı'nın bir nevi başkentin anahtarı pozisyonundadır. Orayı teslim alırsanız Osmanlı Devleti savaştan çıkacaktır. Dolayısıyla da <clears throat> cephenin biri çökmüş olacak.
Çanakkale'nin stratejik önemini, efendim 2. Abdülhamit zamanında yapılan o istihkamların, tabyaların yeniden gözden geçirilmesi ki biz ta 1656'larda Köprülüler döneminden itibaren Venedik donanmasının boğazı zorlamasıyla birlikte burada tabyalara, istihkamlara önem vermeye başlamıştık. Hatta Sultan Fatih'e kadar da gidebilirsiniz. Çimenlik ve Kilidülbahir kalelerinin yapılması.